Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Aslında bir şey açılımı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi size bir şey anlatacağım. Şimdi biz bizim akrabalarımız var. Onlar yemek dağıtıyorlardı. Yani yemek dağıtmıyorlardı da yani. Adam okuyorlardı. Adam okudukları kişiler de yemek yiyecekti. Yarın tezi günde et kesilecekti. O eti tüm köy yiyecekti. Tamam mı? Bugün işte adam okudukları şeydi. İşte ben de üstüme elbise giymiştim hani. Sonra gittik, geldik işte eve geldik. Ben üstümü giyiyordum. Dolabı bir açtım. Annem bize bornoz almış. Bir de saç kurutma şeyi almış. Makinesini değil de şey almış. Böyle. Şimdi öğrendim. Tam şimdi öğrendim. Dolabı açınca öğrendim tabii ki. Üstümü değiştirdim hızlıca size geldim. Dur. Bornozumuz burada. Çok çok sevindim. Benim mavi bornoz, bornozum var. Annem benim en sevdiğim renk mavi diye mavi bornoz almıştı ama o tabii ki ta küçükken almıştı ama bana hala oluyor. Neyse. Ama o da yani erkek şeyiydi. Erkek şeyiydi. Ama gözleri falan vardı. Koptu onlar sanırım. Öyle hatırlıyorum. Böyle. Ben bunlara ilk şey sandım. Kurdale falan sandım. Ama değilmiş. Şimdi bu var. Bir de saç şeyini getiriyorum. Durun. Buradaydı. Saç şeyini de getirdim. Böyle arkadaşlar. Şöyle şu kızın taktığı gibi. Çok tatlı gözükmüyormuş şu kafada. My Melody'nin şeyi gibi gözüküyor. Çok sevindim. Böyle. Şurada kurdele yani. Şurada kurdele. Neyse. Bunları açıyoruz. Burada da renklerini göstermişler. Annem keşke bana mavisini alsaydı. Benim en sevdiğim renk mavi çünkü. Çok seviyorum maviyi. Bayılıyorum hatta. Mavi için ölmem de yani. O kadar da değil. <laughs> Tamam şimdi. Öncelikle hangisini açalım arkadaşlar? Bornozu mu bunu mu? Bornoz bu kadar ağır ve sert olduğuna göre büyük bir bornoz diye düşünüyorum. Ama önce bunu açmak istiyorum. Zaten bu açık. Ama bunun burasını yırtıp saçıma takmak istiyorum. Nasıl bir şey? Burada ip var. İnşallah kopmaz yani. Ben çünkü bu işte hiç iyi değilim. Annem hep yapar. Annem ikizler vurur. O sırada siz.
Annen ikizler burcu diye her şeyi bilecek mi? Cidden biliyor ya. Bir kere abimle ben annem hiç eve ev kedilerden falan hep korkuyor annem. Korkuyor, bir de sevmiyor. Ee, eve anne abimle ben kedi alacağız kedi alacağız diye tutturuyoruz. Ablam hiç istemiyor. Çünkü eve hep o süpürüyor. Çünkü annem hep tuhafiyeye gidiyor. Tamam mı? İşte babam da istemiyor. İşte abimle ikimiz gizlice aldık, tamam mı? Sonra işte bu mesele nereden çıktı ya? Hemen abimin üstü falan tüy olduğu için hemen anladı annem. Kedi falan mı sevdin falan filan dedi. Sonra anladı hemen. Neyse bunu takıyoruz hemen. Şöyle yapalım biraz kamerayı. Sen de bir itil ya. Tamam biraz şöyle. Tamam bunu takıyoruz şimdi. Tokayı bir çıkartayım. Kıskançlı toka taktım da. Nasıl olacaksa onu da düşünemedim. Ben bunu şapka niyetine kullanırım. Bunu nasıl takılacağını ya ben bilmiyorum ya da böyle oluyor. Böyle yapayım. Böyle yapayım. Olmaz mı? Bir dakika. Bunu böyle tut. Ha, aklıma bir şey geldi bak. Bunu alırım. Şöyle yaparım. Böyle yaparım. Da. Şöyle yaptım mı? Şöyle ya yapar. Ya nasıl olacak bak. Neyse bunu geçelim arkadaşlar. Yine de güzel. Ben bunu şapka niyetine de kullanabilirim. Ne oluyor? Bismillah. Kaşlarım değişik oldu. Bir şöyle içeri sokarız biz bunları. Ta bunu içeri sokana kadar, uğraşana kadar. Bir de ben hiç rahat olmam, tamam. Uyurken falan uğranıp duruyorum. İki saat anca uyuyorum. Ciddiyim bak. Mesela yemek yiyorum ya. Sandalyedeyim. İki saat oradan buraya zıplayıp duruyorum. Biz Ankara'da, Ankara'ya teyzemgilin yanına gitmiştik. Orada benim yeğenim doğdu. Daha kaç aylık bilmiyorum ama on üç Mayıs'ta doğdu işte. Biz şu an Eylül'deyiz. Öf. Abi bıktım senden ya. Takarız gider işte. Terledim bir de.
Oradan buraya ben otururum işte. Heh, bak ben saçımı toplayınca biraz zor oluyorum. Ama saçımı açık seviyorum. Siz anlamamışsınızdır şimdi. Çünkü ben biraz değişik bir insanımdır. Şimdi geldi. Bunu açtığımıza göre çöp hale yani. Bunu açtığımıza göre geldi bornozda. Burada açma yeri var. Ama ben buradan açmak istemiyorum. Ben hep zaten açma yerinden açmak yerine böyle yırta yırta açarım. Ama şimdi açma yerinden açmak istiyorum. Uf. Ciddi misin? İçinde bir şey var arkadaşlar. O yüzden sert bu. Açıyoruz. İçinde karton var arkadaşlar. <laughs> Oo oğlum, bunun cepleri de var. Tamam, ben buna bir, bir şey yaparım. <laughs> Ula ya, ipi mi kop, koptu mu, bir şey mi oldu? Yoksa bunu takacağız mı bilmiyorum. Annem gelince çözer bunu, neyse. Yapar ya. Oo, çok güzel. Arkadaşlar şuna bakın. Bakın bakın. Bana oldu mu lan? Bu annemin bornozuna benziyor ama neyse. <laughs> Oo tamam, tam benlik. Kışın. Oğlum bu bana büyük geldi ama tam benlik bak. Tam benlik. Ayağımı falan kapatıyor. Onda götümü dahi kapatamıyor. <laughs> Baksana. Çok iyi. Tamam tamam. Mükemmel, bayıldım bayıldım.